G P Oyuncak kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sena.
Ben Buğra.
Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi konumuz Miraculous.
Sena, Miraculous'a özel sen mi burayı yoksa süsledin?
Aynen, hem burayı hem de kendimi Uğur Böceği oldum.
Çok güzel olmuşsun Sena.
Teşekkür ederim Buğra'cığım.
Bu önümüzdeki kutular ne?
Burada
İşte şimdi onu soracağım da senin güzelliğine kapıldım bir anda, ne yapacağımızı anlayamadım. Ne olacak şimdi? Bu kutuların içinde ne var?
arkadaşlar Miraculous'un şahane oyuncakları geldi. İnanılmaz güzel figürler var ve onlarla ilgili kazanabilmek için bir oyun oynayacağız.
Yani her kazanan ise oyuncağı alıp gidiyor, öyle mi?
Aynen öyle, oyunu anlatacağım. Biliyorum çok merak ettin.
Evet.
Arkadaşlarımız da merak etti. O zaman siz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirken biz de geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kafamıza aksesuarlarımızı taktık ve oyunumuza başlıyoruz.
Oyunumuz çok basit arkadaşlar. Önümüzdeki kartları kafamıza takacağız ve karakterleri birbirimize anlatmaya çalışacağız. Eğer doğru anlatırsak buradan bir tane kutu seçeceğiz. Kutunun içinde bir rakam var. O rakamsa...
Bizi bir tane Miraculous figürüne götürecek ve her figürü tek tek görmüş olacağız arkadaşlar. Bilen o figürü kazanır.
O zaman hazırsanız başlıyoruz.
Buğra'nın ilk kartı geldi arkadaşlar. Çeviriyorum ve başlıyoruz.
Süremiz de mi var? Niye baştan demedin?
Aynen öyle. Buğra'cığım kötü bir karakter.
Miraculous kötü karakter. Benim en sevdiğim karakterler bir tanesi Hawk Moth.
Doğru.
Kelebeklerimi göndereyim mi Sela?
Gönder hadi.
Kelebeklerim diyor ki Buğra bu kartları indir ve sarıyı aç diyor. Bakalım kaç numaralı? üç. üç numarada ne var?
Hemen gelsin.
Gelsinler. Arkadaşlar ilkten de Uğur Böceği'ni bulmazsın. Şuna bakar mısınız Sena?
Ve arkadaşlar harika bir figür geldi. Yani göstermek istiyorum ben.
Bu benim.
Bayıldım, hemen açalım.
Arkadaşlar Uğur Böceği'ni görüyor musunuz? İlkten de Uğur Böceği'ni çıkarmazsın ya. Şansıma bakar mısınız?
Arkadaşlar çok güzel. Şanslı tılsımı burada. Saçları aynı Marinette'in mavisinde. Bayıldım arkadaşlar.
Süreyi başlatıyorum. O kadar basit ki. Nasıl diyeceğim sana biliyor musun? Uğur Böceği Marinette.
Tamam.
Kara Kedi.
Adrien.
Doğru cevap Sela. Adrian'ı bildi. Hangi numarayı seçiyorsun? Pardon, hangi kutuyu seçiyorsun?
Mavi alıyorum ve altı numara geldi.
Kaç?
Bakalım bana ne gelecek.
Bakalım.
Arkadaşlar kazandığım figür setine bakın. Filme özel bir seri ve filmden böyle gül verdiği sahne. Bunu zaten Miraculous izleyen herkes çok iyi biliyordur. New York sahnesinde de veriyor diye hatırlıyorum ben. Şimdi yeni filmi de geliyor bu arada. Onu da söyleyeyim size. Orada da böyle çok güzel anlara şahitlik edeceğiz. Ve bu çok güzel, hemen açmak istiyorum. Arkadaşlar şunlara bakın, inanılmaz. Bunların yapısı da böyle, kıyafetleri de inanılmaz gerçekçi. Bura bir dokunma olur. O kadar iyi ki.
Sena az önce senin giydiğin kostüm gibi gerçekten öyle.
Evet arkadaşlar, bu arada ben de Marinette oldum. Az önce Uğur Böceği'ydim. Görmüşsünüzdür zaten. Arkadaşlar bunun eklemleri de böyle kıvrılabiliyor. Eminim Kara Kedi de öyledir.
Kedi aynen.
Buğra'cığım sen de göster. Yani aynı kahraman esnekliğindeler.
Çok güzel.
Biz bayıldık. Bence sıradaki gelsin. Ben çok şanslı hissediyorum. Arkadaşlar yeni kartımız geldi. Evet Buğra'cığım, bu kişi başrolümüz ve bana bakıp kim olduğunu görebilirsin.
Luka.
<laughs> Tabii ki de Marinette arkadaşlar. Ben şimdi diyorum ki küçük bir kutu seçeceğim. Çünkü biliyorum ki küçük kutudan büyük bir hediye çıkacak. on iki numara. Taktiğim doğru çıktı arkadaşlar. Gerçekten de büyük bir oyuncak geldi. Görüyor musun Sena? Uğur Böceği'nin maskesi var. Ama bunu ben seninle paylaşmak istiyorum.
Küpeleri de var.
Hemen açalım.
Ya Buğra çok tatlısın.
Hemen açalım. Arkadaşlar görüyorsunuz paketimizin içinden birbirinden güzel hem figürler çıktı hem aksesuarları çıktı. Burada Uğur Böceği'nin küpeleri var. Bunları sana bir şartla veririm. Bak bu güzel küpeleri ne şartla vereceğim? Bana kara kediyi vereceksin.
Tamam ya, vereceğim çünkü bayılıyorum arkadaşlar.
Tamam, o zaman küpeler senin. Aa, küpeleri takıyor musun? Hemen direkt hiç fırsatı kaçırır mı? Aa Sena şöyle açsam.
Akuma.
Akuma var bak Sena, görüyor musun? İnanılmaz derecede güzel.
Arkadaşlar inanılmaz gerçekçi olmuş ve böyle şey yapmışlar bunu.
Fırlatma şeyi.
Aynen fırlatmalı yapmışlar. Çok güzel.
Aa!
Uğur Böceği'nin gerçek şansı tılsımı gibi olmuş. İçine biliyorsunuz böyle akumayı koyuyordu Hawk Moth'tan gelen ve çok güzel oluyordu arkadaşlar.
Senacığım süremizi başlatıyorum. Ya şey desem sana, Marinette'in böyle bir arkadaşı var ama bir arkadaş.
Alya.
Ya Allah'ım zorlamak istedim ama olmadı. Hadi seç kutuyu, seç Sena.
Ben beyaz kutuyu seçiyorum ve iki numara geldi. Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar şuna bakın. Harika bir kara kedi. Ve arkadaşlar yine filme özel bir seri görüyorsunuz zaten buradan da bayıldım. Hadi hemen açıp gelelim. Bunun daha farklı nedense böyle kıyafet sanırım filme özel olduğu için. Bu arada film çok yakında sinemalarda.
Çok yakında. Birlikte mi izleyeceğiz peki?
Aynen öyle arkadaşlar. Hatta böyle kostümlerimizi de giyeriz belki.
Ben Luka olacağım.
Tamam. Arkadaşlar her şey harika. Böyle kostüm gerçek yapıda gibi.
Dokusu inanılmaz arkadaş. Yani gerçek bir kıyafetmiş gibi. Yani benim bundan önce gördüğüm oyuncaklar bu kadar kostümü gerçekçi değildi ama bu inanılmaz derece güzel. Deri detayı, her şeyi inanılmaz derecede güzel. Hadi Sena hemen ben kart anlatmak istiyorum. Ben de istiyorum kendime.
Hadi bakalım. Süreyi çeviriyorum ve hazırız. Bu kim biliyor musun? Eğitimci, öğretmen desem.
Aa, çok iyi hatırlıyorum. Hatta ilk bölümde yanına gitmesi. U- Ustafu?
Aynen.
Ustafu, Ustafu. <laughs> Ha, tamam. O zaman ben burada hangi şey seçeceğim biliyor musun? Ben kırmızı.
<gasps> Büyük kırmızı kutu. Bakalım ne çıkacak.
Arkadaşlar açıyorum. Bir! Bir numara kesin güzel bir şey.
Hadi bakalım.
Bana Rena Rouge çıktı arkadaşlar. Görüyor musunuz? İnanılmaz derecede tatlı. Bir an önce bunu açmak istiyorum. Alya'nın dönüşmüş hali bence inanılmaz derecede güzel, figür koleksiyonuma çok yakışacak. Bence sen ona elini bir an önce çek. E Sena sen de istiyorsan bence sana sorabiliriz. Takabilirim kartını. Hazır mısın?
Hazırım.
Süremizi başlatıyorum. Kara kedinin nesi olabilir?
Kıvamisi mi?
Evet.
Plagg.
Doğru bildin ya. Sena ile bu yarışmayı yapmak istemiyorum. Çok büyük bir mucize fanı arkadaşlar. Arka planı anlamıyor musunuz? Sabahtan beri burayı süsledi.
Aynen öyle.
Aç bakalım.
O zaman kara kedi olduğu için böyle kara bir kutu seçiyorum ve on bir numara geldi. Hadi bakalım. Arkadaşlar Plagg'i bildim ve bana Kwami kutuları çıktı.
Bakın şunlara, o kadar güzeller ki hepsinin içinden sürpriz kıvamiler çıkıyor. Ne çıkacağını çok merak ediyorum.
Ay, a, ama Sena arkada bir tane daha vardı. Bu da benim olsun mu? Hani eline sığmıyor. Şöyle ben göstersem olmaz mı? Ha, ben açayım.
Tamam, birini sen aç hadi. Arkadaşlar size de göstermek istiyorum.
Aç.
Şimdi açıyorum ve...
Plek çıksa var ya çok güzel olur.
Ay çok güzel olur. Bakalım ne çıkacak.
Ha, sürpriz pakette en sevdiğim Plek geliyor.
Aynen öyle. Hayır.
Hayır.
Başka bir kıvami geldi arkadaşlar. Bakın.
Stop geldi. Şöyle, aa, çok güzel değil mi stop?
Aynen öyle. Yenilerini açalım hadi, diğerlerini de açalım.
O zaman ben açıyorum Sena.
Hadi aç bakalım.
Plek gelirse seninki de benim olsun mu?
Olsun hadi.
Gerçekten mi?
Olsun olsun.
O zaman arkadaşlar bakın plek aynısı aynısı geldi.
Yine aynısı çıktı. İnanmıyorum.
Biliyor musun sen? <laughs>
<gasps> Arkadaşlar bakın burada ne var? Ha, Plex.
Ya ben de plek sanmıştım.
<laughs> Ama aşırı benziyor ya arkadaşlar.
Ya bir an bize fake attın Sena. O kim biliyor musun? Glitter Plek.
Aa, ama olsun, Plex sonuçta. Glitter yani em, parlayan Plex.
<laughs> Çok güzel.
Sıradakine geçelim. Hemen başlıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Bu kişi de kötü takımından ama bence biraz da arada şöyle diyeyim, Hawkmoth'un yardımcısı diye.
Natalie! <laughs> Kötüleri bana soracaksınız. Her yerde kötüler benden sorulur. Hemen açıyorum ve on numara.
Bakalım ne geliyor?
Şans yine benden yana arkadaşlar, görüyor musunuz? Uğur Böceği çıktı Sena. Hemen bunu açmak istiyorum ve ne diyeceğim sana biliyor musun? Bu bende var. Gerçekten var.
O zaman benim.
Bir önceki çekimde ödünç almıştım. O kadar beğendim ki arka planıma gitmiş. Arkadaş geliyor. Hadi açalım. Arkadaşlar büyük figürler bir yana, ben bu orta boy bir tık daha küçük figürleri daha çok seviyorum.
O kadar güzel görünüyor ki arkadaşlar, böyle saçlarındaki o detayları bile yapmışlar ve mavi aynı Marinette'in mavisi.
İnanılmaz, inanılmaz bir resim var. O çok tatlı ya. Baksana Sena.
Çok güzel arkadaşlar.
Senacığım süremizi hızlıca başlattım. Hep de sana basitler geliyor. Uğur Böceği'nin e, adını unuttum. Bir şey mi? Ya, yani sen hatırla.
Arkadaşlar Kwami'si galiba yine. Tiki bebekler.
Aa, süre bitti. Süre bitti, ben seçeceğim. Bak bitmiş.
Neyse kutumu alıyorum. Pembe alıyorum arkadaşlar bu sefer. yedi numara çıktı. Bakalım neymiş. Arkadaşlar inanamıyorum. Miraculous'ın yine filme özel harika bir serisi var. Bu arada arkasını da göstereceğim. Şuna bakın, ben bunu poster diye odama asarım ya. Muhteşem. Sanırım filmde Marinette yani Uğur Böceği'ni bu şekilde göreceğiz, böyle bir kostümle. Çok heyecanlı, çok. Hadi açalım. Arkadaşlar şuna bakın. Şu elbisenin detaylarına, ayakkabıya.
İnanılmaz derecede güzel.
Şöyle göstereyim. Kanatlar. Bu figür iyi ki bana çıktı. İnanılmaz mutluyum. Çok
Evet, mutluluğunu gözünden görebiliyoruz Sena. Biraz ben de bakayım mı?
İyi bak hadi.
Bütün detaylar düşünülmüş arkadaşlar. O zaman hemen hemen kartımı takmanı istiyorum. Hadi.
Arkadaşlar Burak'ın süresi başladı. Burak'cığım bu kişi sarışın, çocuklarla arkadaş ve böyle birazcık saçmalama lafını çok seven biri.
Saçmalama Sena. Chloe olduğunu nasıl bilmeyebilirim yani?
Doğru, hadi o zaman.
<laughs> O zaman yeşil de en sevdiğim renktir. Bugün benimle ilgili çok şey öğrendiniz. Ve beş numara. Bakalım ne geliyor? Bu videoda bir şey şaşırmadınız değil mi arkadaşlar? Bütün büyük figürler, oyuncaklar Sena'ya, bütün küçükler de bana çıkıyor. Sen acaba bunları ayarladın mı?
Arkadaşlar hayır, ama bu arada bunlar da çok güzel koleksiyon için.
Çok güzel. Ben ben mutluyum.
Ben bayıldım.
Ben mutlu. Ben bütün küçüklerin hepsini topladım Sena. Yani sen de büyükleri topladın. Bence ikimizde güzel koleksiyonu var. Hemen açıp geliyoruz. Arkadaşlar gerçekten Uğur Böceği koleksiyonu yapıyormuşum gibi oldu. Bakar mısınız? Lucky Charm'ın seti burada göreceğiniz üzere bence inanılmaz derecede güzel. Bu da çok güzel. O benim Sena. Sena kendi oyuncaklarının arasına almış arkadaşlar.
Doğru.
Ben bayıldım. Hepsinin dokusu, her şeyi birbirinden güzel. Hadi Sena, sen, seninkine geçelim. Süreyi başlatıyorum. Bunu kesin bilemezsin. Biraz hafızanı yoklaman lazım. Mesela Şangay bölümüne gideceksin. Oradan Marinette'in en yakın arkadaşını hatırlayacaksın. Bence hatırlayamaz.
Arkadaşlar bunu çok iyi hatırlıyorum. Kız kardeşlik gücü adına F ile çok yakın arkadaşlardı ve oradaki başrol ikisiydi. Ben bayılmıştım. Şangay bölümünü izleyen arkadaşlarım çok iyi anladılar. Hemen bir tane Şangay bölümüne özel kutu açıyorum. dört numara geldi. Bakalım ne çıkacak.
Kesin ya böyle en büyüğü gelecek.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Yine filme özel harika bir figür geldi bana. Uğur Böceği geldi arkadaşlar. Gerçekten renginin parlaklığını çok güzel görüyor musunuz? Ve yine arkasını göstereceğim. Çünkü arkası yine çok güzel arkadaşlarım ya. Şuna bakın. Hemen açalım hadi. Arkadaşlarım muhteşem bir Uğur Böceği var elimde. Görüyorsunuz zaten dokusunun parlaklığını, kıyafetini böyle cırt cırtlı istersek çıkarabiliyoruz böyle. Farklı şeyler giydirebiliriz Uğur Böceğimize. Yine maskesi var ve en güzeli şuna bakın. Şanslı tılsımı da elinde. Böyle şanslı tılsımını ipli yapmışlar. Böyle mesela böyle çeviriyorum. Tekrar bırakıyorum falan. Çok güzel. Bayıldım arkadaşlar. Gel hadi yan yana gösterelim.
Sen daha güzelsin diyordum da onu onu avutuyordum. Şey yapma yani.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın ya, figürlerin hepsi gerçekten çok güzel olmuş. Ben bu yeni filme özel figürlere bayıldım. Orijinal seriye bayıldım. Ve diyorum ki zaten bence Mucize ikimiz de çok güzel hakimiz Buğra. Kafamızdakileri çıkarıp bu iki kutudaki oyuncağı ikimiz açalım. Birini sen birini ben. Ne dersin?
Büyük olan bu sefer benim olsun.
Tamam, anlaştık.
O zaman gelsin son oyuncaklarımız.
Hadi.
Arkadaşlar sona iki tane kara kedi kalmış. O kadar Uğur Böceği açtık ki kara kediyi bir an unuttuk gibi oldu. Çok mutluyum. Sonunda büyük bir tane kara kedim var. Videonun başında ben senden istemiştim ya. Şimdi daha istemiyorum. Çünkü benim artık kendi kara kedim var. Bu da benim artık oluyor. Çünkü bütün büyükler...
Ya hayır. Bu ben de küçük figürlere bayıldım.
Ama bu...
Ben de onlardan istiyordum. O yüzden ben de bunu istiyorum arkadaşlar. Hadi açalım.
Arkadaşlar kara kedilerimize bakar mısınız? İnanılmaz derecede güzeller ama Benimki bence seninkinden daha güzel.
Bence benimki daha güzel arkadaşlar.
Benimki daha güzel çünkü hepsi birbirinden güzel.
Yapısı, saçları.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bugün en güzel hediyeleri kazandığımız videolardan bir tanesi oldu. Aslında hep böyle kazanıyorduk ama bugün bolundan kazandık. Bugün mucizeye de doyduk.
Aynen öyle.
Arka planımız da çok güzel oldu. Her şeyimiz mükemmel oldu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.